Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın üçüncü bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar yorumlara yazın ne oyun istiyorsanız. Birisi Kafa Topu iki yazmış, sonra da P U B G yazmış arkadaşlar. Arkadaşlar çok değişik oyun yazmayın. Mesela deyin ki Survivor bölümünün ikinci bölümü gelsin. Bunu da kastetmiştim ben. Çok oyun söylemeyin yani, bizimki <laughs> bir cihaz yani, bir zaman sonra oyunları artık kaldırmıyor arkadaşlar. Neyse. <clears throat> Kaldığımız yerden devam edelim hayatta kalmadan. Arkadaşlar şöyle girelim. Mesela <clears throat> şey istiyorsanız arkadaşlar, Minecraft'ın dördüncü bölümünü istiyorsanız bu üçüncü bölüme kaç beğeni gelsin biliyor musunuz? yedi beğeni gelsin, yedi beğeni. yedi beğeni gelirse bu Minecraft videosuna Minecraft bölümünün ikinci videosunu çekeceğim. Ay, dördüncü videosunu. Evet arkadaşlar böyle. Bu bölüm arkadaşlar kendimize daha yeni bir ev yapacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz yatağımız da yok. Onu hala yapamadık ya. Yatağımız olmaması kötü oldu. Akşamları hep bekliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bakalım on altı taneden kaç tane çıkacak. on altı tane odundan tam altmış dört tane çıkıyor odun. O zaman bir on altı daha kazalım. Keselim arkadaşlar. Güzel. Başka böyle odun yok mu? Heh. Köylü mü var yakınlarda ya? <clears throat> Son altı tane arkadaşlar. Şöyle. Bu arada acıkmışız arkadaşlar. Tamam, şunu da kestik. Yeterli bu kadar. Hemen on altı tane daha, altmış dört tane daha yapalım arkadaşlar. Tamamdır. Nerede evimiz? Buralarda bir yerdeydi. Yok, yerdeydi. Arkadaşlar evi kaybettik arkadaşlar. Dur bu taraftan gidelim mi? Ne var ki burada?
Ya demir, demir çıkar ha. Belki şuradan bakalım. Yok, evimizi biliyorum o taraflarda bir yerde de. Şuradan belki demir çıkar diye bakıyorum. Buradan demir memir çıkmaz. Oo, burası kötü yerlere gidiyor. Burası sakat. Aa arkadaşlar akşamın hemen eve gitmeliyim. Arkadaşlar bu arada buraya ev yapmayacağım ben. Daha güzel düz bir alana gideceğim şurası. Arkadaşlar burası güzel değil baksana. Ormanlık yani, kayboluyoruz yani böyle. Taş kazmayı. Şimdi arkadaşlar kazalım. Bu arada arkadaşlar beyaz maskenin silahı geldi ya arkadaşlar hani. Yeni filmimiz daha gelecek arkadaşlar. Bu baya baya güzel olacak yani arkadaşlar. Sizce de yeni film gelsin mi arkadaşlar yoksa gelmesin mi? Yorumlara yazın. Bu videonun yorumlarına yazın arkadaşlar. Ben de ona göre şey yapacağım. Evet arkadaşlar evimizi kazdım biraz. <clears throat> Çok kazılmamış olsa da baltamız bitti arkadaşlar. Şimdi ben başka bir yere gidiyorum arkadaşlar. Yemeğimiz yok, açız. Ay zombi. Kaç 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 hemen. Of nereye geldik ya? Deniz zombisi var burada. Ay. Kaldık arkadaşlar burada, ne yapacağız? <clears throat> Hemen çıkalım şu çukurdan. Heh. Şimdi arkadaşlar düz bir alan bulmalıyız. Bak burası hiç düz bir alan değil ya. Niye buraları düz alan değil? Bunlar ne? Biz buraya geldik mi ya? Balıkmış ha. Balıkları böyle öldürüyoruz herhalde arkadaşlar. Et kesmiyoruz. İyi iyi bakalım. Öldü arkadaşlar. Güzel. Bir buçuk can doldu işte arkadaşlar.
Evet arkadaşlar gidiyoruz bakalım. Bu arada arkadaşlar sanki buralara birisi çiçek, böyle çiçek ekmiş gibi değil mi arkadaşlar? Fark ettiniz mi? Çok çiçek var. Vay anasını. İskelet girmiş suyun içine. Böyle arkadaşlar su zombisi var, biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz da. Su zombisi diye bir şey var. Çok garip bir şey. Creeper ben sevmedim. Evet, çıkalım şundan da hop. Nereye geldik be? Ha? İyi gitti Creeper. Arkadaşlar bir tane daha var ha. Slime'mış o. Gidelim ama nereye gidiyoruz arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Of, zombiye bak. Nasıl öldüreceğim ben onu. Şu ağaçların üstü iyi oldu. Arkadaşlar belki de bu ağaçların üstüne de ev yapabilirim. Burası acayip sulak yer çünkü of çok kötü canım gitti. O küçük zombi mi? Vallahi küçük zombi. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kötü kötü tarafı da şey yani. Canım az. Bir de şey yani yemeğimiz yok. Yeme açlıktan öleceğiz resmen ya. İnşallah envanteri koru yaptık biz arkadaşlar. Vallahi olduğumuz yerden doğarız yine geri. Of ne yaptın sen Yusuf ya. Oh, hiç sevmiyorum şu. Daha düşmemiştik. Ha çıktık. Yes be. Arkadaşlar koşamıyorum. Açlıktan ölüyoruz yani. Acayip yavaşım. Bir inek ya. Bir inek. Yok mu inek tavuk filan ya? Akşam olduğunda hepsi saklanıyor mu acaba? Ne oluyor ya canım? İki kaldı vallahi. Yok vallahi ya, öleceğiz ya. Kötü olacak arkadaşlar ya.
Keşke canavarların içinden de yemek çıksa da arkadaşlar. Ormana geri dönüyorum o zaman. Çok kötü olacak ama ya. Arkadaşlar öleceğim arkadaşlar. Koşamıyorum zaten, ne yapayım sizce? Bence ormana geri döneyim. Bence de dönüyorum. Arkadaşlar zaten öleceğim. Mecburen yani. Aa, zombi seslerini duyuyorsunuz. Konum kaç? Kamış yiyebiliyoruz mu? Cadı da var mis. Yok arkadaşlar, yiyemiyoruz. Maalesef arkadaşlar öleceğiz ya harbiden. Şaka maka gidiyoruz ya. Ya bir şey yok mu? Hiç mi bir şey yok ya? Aha. O zombilere bakın. O burada da ama şey var. Arkadaşlar çok kötü durumdayım şu an. Kritik bir durum. Hadi inek falan çık karşıma. Hayır, burası daha tehlikeli. Arkadaşlar korkuyorum, öleceğiz. Hadi be. Köpek bize saldırır, bu sefer ölüp ölürüz. Miyav köpek. Merhaba. Belki yardım eder dedim ama etmedi. Ya tavuk hiç mi bir şey yok ya? Bir sürü köpek var, yok ya. Ha, yağmur da başladı. Arkadaşlar şaka maka yarım canım kaldı. Öleceğim ama bak. Olmuyor böyle. Karşıma bir tavuk bir inek çıksa direkt ya. Direkt kurtuldum yani. Ama çıkmıyor ki arkadaşlar. Ah ah. Oh. Şunu öldür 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 şu hayvanı öldür. Al işte kaçtı. Hayır ölüyorum.
Hayır. Gel buraya. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Oh be. Oh arkadaşlar güzel. Oh koyunlar da geldi, güzel. Ben niye kılıç yapmamışım ki? Güzel. Güzel arkadaşlar, çok güzel. Bir koyun nerede? Of, üç tane koyun, mis. Evet. Güzel arkadaşlar. Bir tane daha vardı, onu da etini alalım. Güzel. Şimdi arkadaşlar hemen dört, o dört tane. Güzel. Şimdi koyalım hemen. Güzel arkadaşlar, üç tane açlık kaldı. Onları da şu inekle tamamlarız herhalde. İşte no, no. Üç, çok güzel. Bunlar bir buçuk korkuyor. Acayip güzel. Şimdi arkadaşlar hemen buraya bir ev kuralım. Bu sefer büyük ev arkadaşlar. Ne? Büyük ev. İlk öncelikle bize bir balta lazım. Bunu şuraya koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Diamond. Arkadaşlar oyunun başında diamond olacağız. Arkadaşlar çok güzel. Hayır hayır no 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 no. Olamaz. Arkadaşlar güzel bir yer bulduk ama olmaz. İnemiyoruz oraya. Bize de taş lazım ama. Nasıl yapacağımızı bilemedim ki. Neyse sonra yaparız ya. Baltayı. Kalsın balta. Arkadaşlar.
Kusura bakmayın. Bir müzik çaldı. Bu müzik neyin sesi biliyor musunuz? Neyse söylemeyeyim de. Boş ver, siz yorumlara yazın ne müziği olduğunu. Kusura bakmayın, birisi aradı ama açamadım. Ben ailemi bırakıp gidemem burada. Bakın arkadaşlar, ısrarla ısrarla ya. Arkadaşlar, sizce o arayan kim? Tahmin edin. Tabii ki de bulamazsınız. Nasıl bulacaksınız yani? Bu arada arkadaşlar, benim Yusuf kardeşim kanalı var. Kanala sakın abone olmayın. Şaka yaptım arkadaşlar. Tabii ki de onun da kanalına abone olun. Kanalının ismi Zeynep Sürmeneli arkadaşlar. Bakın şimdi açmadım diye mesaj yolluyor arkadaşlar. O aradı daha demin. Kesin arkadaşlar diyecek ki Pap gel P U B G oynayalım diyecek. Ben de hayır diyeceğim. Niye arkadaşlar? Burada sizi bırakıp ben hiçbir yere gidemem. Arkadaşlar siz çünkü benim bizimsiniz. Hayır. Tamam arkadaşlar. Güzel. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi e, Minecraft'ın dördüncü bölümünü istiyorsanız arkadaşlar ne yapın? Tabii ki de bu videoya tam tamına yedi like arkadaşlar. yedi like. Sadece bu sizden bunu istiyorum yani. yedi, yedi like verin ne olur yani. yedi like veremiyor musunuz yani? yedi ya, yedi çok bir şey değil, yedi. yedi like gelirse arkadaşlar Minecraft'ın bölüm Minecraft'ın dördüncü bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Gelmezse de yani daha değişik video çekeceğim. Ha bu arada yorumlara yazın arkadaşlar. Şey, böyle filmlerin daha gelmesini istiyor musunuz? Böyle beyaz maskenin istilası gibi mesela yani. Tamam arkadaşlar, yazın bunları. Ona göre video çekeceğiz yani. Bu arada dediğim gibi e, Zeynep Sürmeneli kanalına abone olmayı unutmayın. Benim kardeşim, kardeşim oluyor kendisi. Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi falan filan. Zaten o şey videosu bayağı beğenilmiş, mutlu oldum. O için bu videoyu çekiyorum yani. Yoksa imkanı yok. Şaka yaptım, şaka.
Yo, yine de ben bu videoyu çekecektim arkadaşlar. Merak etmeyin yani. Arkadaşlar sizce güzel oynayabiliyor muyum yoksa oynayamıyor muyum? Bunu da yorumlara yazın. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Lütfen şunu yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Şunu kıralım arkadaşlar. Evet, şunu şöyle kıralım. Arkadaşlar hani kardeşim aradı ya şimdi. O sesten dolayı kusura bakmayın. Özür diliyorum, özür diliyorum sizden. İnşallah bir dahakine böyle bir şey olmayacak. Söyleyeceğim artık arkadaşımı aramadan diye. Vallahi hat aldığıma pişman oldum arkadaşlar. Her gün arıyor beni. Arıyor, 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 arıyor böyle. Delirdi beni, delirtti yani beni. Böyle şuralara da koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Evimin kapısını ne tarafa yapalım? Güzel mi? Şuraya, şuraya yapalım. Şimdi şuraya koyduk mu? Bir de chest'imiz olacaktı bizim. Hı. Ay. Hemen acıkmadan yapalım. Şimdi arkadaşlar kumu koy. Oh, bir sürü odunumuz var. Odun sıkıntısı çekmeyeceğiz arkadaşlar. O yirmi beş tanesi kalsın. Bunları da koyalım. Bunu da koyalım. Başka bir gün, gün yaparız onu arkadaşlar. Şunu da. Arkadaşlar bu ses herhalde şeyden geliyor. Hmm. Hani biz hani bir yer kazdık ya yani. Ateş. Herhalde bu ateş evin altına denk geliyor arkadaşlar. Ondan ateşin sesi geliyor herhalde. Baksanıza lık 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 ses geliyor daha demin. Şimdi gelmiyor bak kesin. Aa bak. Duyuyorsunuz mu? Duyuyorsunuz mu bilmiyorum da. Lık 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 sesler geliyor böyle. Şimdi bunlarla şey yapacağız. Of bunlar çöp çöplük bunlar yani arkadaşlar. Şunlar kalsın da bahçe yaptığımızda ekeriz bunları. Bunu da ekeriz. Bunlar kenarda kalsın. Deriden bir şey yapılmıyor bildiğim kadar. Evet arkadaşlar şimdi yatağımızı da yapalım. Bir tane yatak.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman <clears throat> Minecraft bölümünü bitirelim arkadaşlar. İşte böyle güzel bir ev yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nasıl bir mücadele verdik ölmemek için arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar daha demin ne oldu arkadaşlar? Daha demin ne oldu arkadaşlar? Arkadaşlar kusura bakmayın, bir Game Mode biri alacağım. Arkadaşlar daha demin olanı gördünüz mü? Daha demin olan şeyi gördünüz mü arkadaşlar? Allah'ım şaşırdım ya, ne oldu öyle? Yok altı yüzlere gelmedik. Ha burası. Abi resmen buradan öldük ya. Şaka gibi ya. Arkadaşlar burayı kapatıyorum. İşte. Heh. Allah Allah. Daha demin ne oldu öyle ya? Şunu geri bırakalım. Hı. Bana hiçbir şey yok elimde, görüyorsunuz. Game Mode sıfırı alabiliriz arkadaş. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar daha işte dediğim gibi yorumlarda ne yapmamı istiyorsanız böyle, hatta Minecraft serisinde ne yapmamı istiyorsanız, dediğim gibi, dediğim gibi arkadaşlar bu videoyu tam yedi like gelirse Minecraft bölümünün dördüncü bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize görüşürüz diyorum ve görüşürüz.